Mesajıyla aslında bu coşkuyu harlandı ve alevlendi. O coşkuyla aslında biz 8 Mart'a yürüdük ve 8 Mart'ı çok güzel bir coşkuyla kutladık. Belki bütün ilçelerde, Amed'in tüm ilçelerinde 8 Mart'ı kutladık. Sonra da o heyecanla, o coşkuyla Newroz aslında çalışması 27 Şubat'ta başladı. 8 Mart'ı içinde yaşadık ve sonra da çalışmalarımız Newroz çalışmalarıyla beraber devam etti. Ve şu anda son aşamasına geldik. Tüm hazırlıklarımızla son aşamasındayız. Tüm ilçelerde Newroz kutlamaları, tüm mahallelerde, Amed'in tüm köylerinde ateş yakıldı. Newroz kutlanıldı. Bugün de hem Farqin'de hem Çınar'da Newroz kutlaması var. Son güne kadar da her akşam Amed merkezde de bu Newroz ateşleri yakılıyor ve biliyorsunuz ki surların üzerinde de meşaleli yürüyüşler, köylerde meşaleli yürüyüşlerle haykırarak demokratik bir toplum ve özgür bir yaşamı içinde sloganlarını atarak bu Newroz kutlamaları yapılıyor. Aslında Kürt halkının başkan da dediği gibi 100 yıldır bu esaret altında ve bu ötekileştirme ve bu kaosun Kürtlerin üzerinde kalkması için bugün Kürtler yine bir adım attı. Sayın Öcalan'ın mesajıyla artık barış olmalı, silahlar susmalı, demokratik bir ortamda, demokratik bir toplumun temelini atmak ve bu yolda yürümek. Siyaset yoluyla demokratik bir toplumun aslında birbirleriyle uzlaşıp, birbirleriyle anlaşıp, birbirleriyle ortak yaşam ve eşit bir yaşamı oluşturmak için bizim bu çalışmayı başlatmamız lazım. Artık silahların zamanı bitti ve biz artık bu ortamı gerçekten Kürtler ve Türkler, belki Lazlar, Çerkezler, Ermeniler, Araplar hep beraber oturup bu demokratik ortamı bizler konuşarak, anlaşarak oluşturmamız gerekiyor. Ve zaman bu zamandır. Bu Nevroz'un da onun aslında temelini atacağını düşünüyoruz. 2013 yılının ruhundan daha sıcak bir ruhla ve daha güçlü bir Newroz kutlayacağız. Tarihi bir Newroz olacaktır. Tüm halkları, Türk halklarını ve Kürt halkını ve dünya halklarını hepsini Nevroz'a çağırıyoruz ve diyoruz Nevrozunuz kutlu olsun. Nevroz'a ve Piroz be.
Newroza me na îsal Newroza aştî û azadiyê. Me demek nêz da dest bi xebatê Newroza îsal a 2025 kir û hêdî hêdî em ber bi Newroza Amedê a 21 Adarê tên. Heta îro ciyê me navçe navçe Newroz me pîroz kir, di wa Newrozana da jî û heta îro jî di çapemeniyê da jî di nerînên hemû hevalê me da jî Newroza îsal rêxistinek azad, civakek demokratîk û azadiya Rêzdar Öcalan. Di Newroza îsal da sereke nerînê me, sereke gotinê me îsal ew ê azadiya Rêzdar Öcalan boy were avakirin, em ê Newroza Amedê bi girseyî, bi coşek gir pîroz bikin. Hemû gelê Kurd û dostên gelê Kurd ew ê Newroza îsal da peyama aşitî û azadiyê dîsa li qada Newrozê li Amedê ew ê bi dar bixin. Bi sedsalan in gelê Kurd û gelê Türk dixwazin jiyanek, gelê Kurd dixwaze jiyanek bi hev ra bide jiyankirin. Astengî heta îro ava bûbû, astengî heta îro li qarşî li hember dijminatiya Kurda ava dibû. Di vê Newrozê de em bawer in ew ê bi dawî bibe û em ê ber bi aşitî û azadîkî bi rûmet bimeşin. Newroza me na îsal a 2025 di navê wî de jî diyar e Newroza aştî û azadiyê ye. Em dibêjin gelê Türk û gelê Kurd di welat da jiyanek bi hev ra, jiyanek bi empar bi hev ra parve bikin û neyartiya Kurda tu maf nadin gelê Türk. Em dîsa ser navê alîkariya Komîteya Tertîba Newroza a îsal em Newroza her çar perçê Kurdistanê pîroz dikin. Newroza girseyî a mezin em ê li Amedê bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi nerînê xwe Newroza îsal a bi milyona em ê li qada Newrozê pîroz bikin. Ana da Newroza me pîroz be, Newroz bibe aşitî, Newroz bibe aramî, Newroza îsal bibe azadiya Rêzdar Öcalan.